Merhaba.
Evet.
Bugün sizlerle beraber
Arkadaşlar.
Tablet pesim miniş kafede iyi seyirler, yani korkulu ev, iyi seyirler.
Arkadaşlar bunu
Ay.
Arkadaşlar sansın tutas yalnız. Ondan sonra bir de tutas olsa sansın bir gösterdiğinde hemen video baba hassas yani.
Ay çok sıkıldım.
Arkadaşlar çok tontiş bir el duyuyorsunuz yani. Gördüğünüz gibi hemen videomuza.
Ay ay dedim. Ay ışık da ne böyle? Çok korkutucu bir ışık var. Ay. Ay maymun. Aa. Kimse beni durduramaz.
Beni kimse desemez.
Dın dın. Dırı dın dın. Dın dın. Dırı dın dın. Dırı dın. Dırı dın dın. Dırı dın. First we were fancy. Aha bir. Arkadaşlar kapatıyoruz. Şarj bir. 1'e 0 düşüyor. O yüzden.
Arkadaşlar bir de beyazdan bir şey seçme videosunu için biraz at. At bu el. Abone olmayı. El abone olmamayı. Bu el olmuş.
Abone olmayı.
Ay abone olun.
Arkadaşlar. Her tarafı.
Arkadaşlar videomuzu.